Masal ve fable, sözlü edebiyatımızın iki temel öykü türünü oluşturur ve her ikisi de okuyucuyu farklı biçimlerde etkiler. Masallar, olağanüstü olayların anlatıldığı, genellikle mutlu sonla biten öykülerdir ve çoğunlukla halk arasında ağızdan ağıza aktarılmıştır, bu nedenle yazarları genellikle bilinmez. Masallarda devler, periler, cadılar ve benzeri fantastik yaratıklar yer alabilir ve olaylar hayali mekanlarda, belirsiz bir zamanda geçer. Masalın başında yer alan tekerlemeler, dinleyicinin dikkatini çeker ve öykünün girişini güçlendirir. Masallarda dil sade, akıcı ve anlaşılırdır, ayrıca kalıp sözler kullanılarak anlatım zenginleştirilir. Masalların temel amacı eğlendirmek, hayal gücünü geliştirmek ve iyilik ile kötülük kavramlarını öğretmektir. Buna karşılık fabler, ders vermeyi amaçlayan kısa öykülerdir ve kahramanları çoğunlukla hayvanlardır, bazen insanlar da fable'larda yer alabilir. Fabler, günlük hayattan alınan olayları konu edinir ve okuyucuya bir ders veya öğüt verir, bu ders genellikle bir atasözü veya özdeyiş ile desteklenir. Fable'ların dili de sade ve anlaşılırdır, masallarda olduğu gibi kalıp sözler kullanılabilir. Masal ve fable türleri arasında temel farklar, masalların olağanüstü olayları, fantastik kahramanları ve eğlendirici amaca sahip oluşu iken, fable'ların günlük hayattan esinlenmesi, hayvan kahramanları kullanması ve ders verici olmasıdır. Masal ve fable örnekleri, bu türlerin özelliklerini somut biçimde gösterir. Masal örnekleri arasında Keloğlan masalları, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, Çizmeli Kedi, Kırmızı Başlıklı Kız ve Uyuyan Güzel sayılabilirken fable örnekleri arasında Tilki ve Üzüm, Karga ve Tilki, Aslan ve Fare, Tavşan ve Kaplumbağa ve Kurt ile Kuzu yer alır. Bu örnekler, masalların hayal gücünü ve eğlence yönünü öne çıkarırken, fable'ların öğretici ve ahlaki yönünü vurgular. Masal ve fablın ortak noktaları arasında dilin sade ve anlaşılır olması, kalıp sözlerin kullanımı ve kısa öykü formatı yer alır. Sonuç olarak masal ve fable, sözlü edebiyatın hem kültürel mirasını yansıtan hem de okuyucuyu farklı yönlerden geliştiren türlerdir. Masallar hayal gücünü ve eğlenceyi ön plana çıkarırken, fabler ahlaki değerleri ve ders verme işlevini önceler, böylece her iki tür de edebiyatın zenginliğini ve işlevselliğini gösterir.